Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle yeniden beraberiz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Duygu'nun e, nikahı var. Onu sizlere paylaşmak istedik. E, şu an e, nikah, nikah alanına gideceğiz. Orada da sizlere kısa kısa bir video halinde göstermek istiyorum. Şu anda yağmur yağıyor. İnşallah e, açık alanda olacak malum virüsten dolayı. O anda yağmur yağmaz. E, tekrardan e, nikah alanında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Şimdi bu evlenme isteğinizi burada bir kez daha şahitlerimizin, misafirlerimizin huzurunda da beyan etmenizi isteyeceğiz. Duygu Zeynep Hanım, Mehmet Gelebek Bey ile hiçbir baskı ve tesir altında kalmadan kendi özgür hür, hür iradeniz ve arzunuzla evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Mehmet Bey, Duygu Zeynep Gelebek Hanımefendi ile hiçbir baskı ve tesir altında kalmadan kendi özgür hür iradeniz ve arzunuzla evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Evet. Halil İbrahim Bey, Emine Hanım ve Rüveyda Hanım Duran, sizler de bu evliliğe şahitlik eder misiniz?
Evet.
Şahitliklerini aldık. Ben de medeni yasanın ve belediye başkanımız Kazım Özkan Bey'in bana verdiği yetkiyle sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı mübarek olsun, Allah utandırmasın.
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, Change it. I would like to tell you mine and my street. I would like to go with you into the stream. Please don't deny your love makes me feel alive. Love, love, love. I wanna be strong,
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu videomuz biraz kısaydı ama sizlere paylaşmak istedik. Ee, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Bir başka videomuzda tekrardan sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.
run, but I'll try and to change it. I wanna be loved by you. Love.